Evet değerli dostlar, bir kere bizim şunu bir kabul etmemiz lazım. Allah'ın üstümüzde hakkı var. Allah hakkı var. Şimdi isyan ettiğimiz musibeti bir yere koyalım. Adam diyor ki burnum azıcık büyük, biraz fazla yağlı. Musibeti bu, kenara koyduk. Şimdi yoktan var etmiş. Yoktan var etmiş. Ya yoktun, artık varsın. Varsın, var. İman etmişsen, itaat etmişsen ebediyen varsın. Bak varsın. Gözün görüyor. Bir gözün karşılığı nedir? İnsanlık göz yapamıyor. Kulağın duyuyor. Bütün alemdeki sesler kulak vesilesiyle beynine, kalbine, ruhuna, bütün azaların çalışıyor. Sağlığın yerinde yürüyorsun, düşünüyorsun, her gün yiyorsun. Senin yemen için dünya güneşin etrafında dönüyor. 23,5 derece eğik duruyor. Atmosfer etrafını kuşatmış. Güneş her gün koşuyor. Her bahar trilyonlarca vagon yiyecek karpuzlar, kavunlar, kayısılar, armutlar sana gönderiliyor, bana gönderiliyor. Şimdi bak varım, varım. Bunun şeyi ne, karşılığı ne? Varsın. İşte bir hadis-i şerif var. Bir gözün şükrü için 500 sene namaz kılmış adam henüz bir gözün şükrünü eda etmemişsin diye de karşılığını görmüş. Ya varlığın şeyi ne? Şimdi beni var etmiş. Ve hastalık, bela, musibet karşısında karşılığını çok fazla vereceğini vaat etmiş. Dünyada gözü görmeyen ahirette en iyi görüyor. Dünyada kulağı duymayan ahirette en iyi duyuyor. Ve mahşer meydanındaki, dünyadaki musibet sahibi insanların halini orada diğerleri görünce herkes şöyle diyecekler. Allah Allah, keşke, keşke dünyada bundan daha beter musibete maruz olsaydım da şimdi karşılığını alsaydım. Bakın bir kere Allah şekurdur, şekur, şekur. Şekur ne? Karşılığını bol veren. Zaten seni yoktan, zaten beni yoktan var etti de her şeyimi her an veriyor da bir kolumu fani dünyada almış. Beni insanlık karşısında tek kolu eksik bir insan olarak çıkartmış.
Ama beni yoktan var eden zat, Allah bin bereket versin, göz verdi, akıl verdi, kalp verdi, bir göz, kulak, el verdi, ayak verdi. Bin şükür ve minnet ederim dediğimde, bakın deyin dediğinde nasıl bir lütuf çağlayanı. Hazreti Allah görmüyor mu insanların karşısında senin kolunun eksikliğinden dolayı hicabını, mahcubiyetini, gözünün görmemesinden dolayı iç alemindeki sıkıntıyı ama isyan etmediğini, minnet gösterdiğini Hazreti Allah görmüyor mu? Allah şekurdur. Sen bunu göster, karşılığında aldığın bütün insanların aklını başından alacak kadar çok olacaktır. Her gün su ikram ediyor. Serin hava ikram ediyor. Işıl ışıl bir dünya ikram ediyor. Renkleri görmeyi lütfetmiş ve karşında rengarenk kelebekler, çiçekler, bütün bir kainat. Ülfete düşmeyesin, ya bu her sene aynı şeyi demeyesin diye devamlı değiştiriyor. Bunlar nimet değil mi? Sonbaharda sarartıp, asude bir şekilde düşürtüp, la uhibbu lafilin, batıp gideni sevmem hissettirip sana, ya baki entel baki, ancak sen varsın Allah'ım dedirtip bir kere daha kendine çekiyor. Ha, bazen biz zihnimiz kalbimiz dağınık, rahmet kapısını dövmeyi unutunca bir tokat kabilinden bir sıkıntı veriyor. Burnunun üstüne bir tane sivilce çıkartıyor. Ve ondan sonra sen Cenab-ı Hakk'a iltica ediyorsun. Allah'ım hastalığımı benden al. Bakın 100 tane gencin 100 sağlıklı 100 hasta olsun. Hangisi Allah'a yakındır? Hastalar Allah'a yakındır. Hangisi günaha yakındır? Sağlıklılar günaha yakındır. Ebediyetle çarp. Hangisi karlı? Şimdi Hazreti Allah'ın ikramlarına, ihsanlarına hastalık kabiliğinden de böyle bakmak lazım. Demek ki benim kolum olsaydı ben bir günaha girecektim. Demek ki benim boyum böyle 1.90 olsaydı, gözlerim mavi olsaydı, çok böyle yakışıklı olsaydım musibetlere girecektim, günahlara girecektim, ayağım kayacaktı. Cenab-ı Allah beni ondan korumuş. Sırtına bir kambur koymuş Allah. Kamburu var. Kamburu olduğu için utanıyor, kimsenin yanına da çıkmıyor. İsyan da etmiyorsa o hastalık onun günahlardan koruyan bir kalkan oluyor. Ebedi bir hayatın karşısında 60 senenin ne kıymeti var? 70 senenin ne kıymeti var? 3 aylık bir çocuk öldü. Hayatına 60 sene yaşayan doyuyor mu? 70 sene yaşayan doyuyor mu? Bir katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon çarpı sonsuz hayatın yanında. Ha 60 sene yaşamışsın, ha 3 ay yaşamışsın. Sen var olmuşsun ya, hayat bulmuşsun ya, Allah seni insan yapmış ya.
Kabirde anasının kılığında bir meleği ona veriyor. Kıyamet kopana kadar bu bebecik anasını emsin dursun. Onun için bir sıkıntı yok ki, sen isyanlardasın. Eğer Allah'a itimat etsen o çocuk seni cennete çeken en kuvvetli bir vinç olur. Çeker götürür seni cennete. Ama isyan etmezsen. Ya sen mi yaratıyorsun? Sen mi yapıyorsun? Yapıyorsan bir tane daha yap becerebiliyorsan. Veren Allah. Takdir ilahi onundur. Öbürüne 5 tane vermiş, buna bir tane vermiş, öbüründe vermemiş. Vermemiş ama verseydi belki onu azdıracaktı. Bilmiyorsun ki. İltica edecek. Allah'ım sen de biliyorsun ki ben çocuğu çok seviyordum ama sen bana vermedin. Ama senin takdirin benim tercihimden benim için daha muteberdir. Takdirin başımın üstünedir Allah'ım. Dediğinde ne kaybedeceksin ya? Cennette Allah sana başka çocuklar verir. Cennette Allah sana onun yerine çok farklı nimetler verir. Bu dünyada her çocuğu olan mutlu mu? Millet birbirini yiyor. Yani onun sana nereye götüreceğini sen bilmiyorsun ki. Ha, takdir ilahi. Ya bırak da Allah'ın bir takdir hakkı olsun. Bırak da Allah'ın bir takdir hakkı olsun yani. Olmasın mı yoktan var edenin, her şeyi ikram ve ihsan edenin? Bu burada dursun diye bir tercihte bulunamaz mı? Ya sen evin içinde her şeyi eviriyorsun, çeviriyorsun. Senden başka kimsenin bardağın yerini sen belleyeceksin. Perdenin duruşunu sen belleyeceksin. Koltuğun yerini sen belleyeceksin. Ya bırak da Allah. Bırak da Allah kulları hakkında bir tercihte bulunabilsin. Ve kul bunu, Allah'ım sen Allah'ımsın, ben senin. Ente Rabbi ve enel abd. Sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum. Der ise sen benim Rabbim, ben senin kulun. Sen benim Halık'ım, ben senin mahlukum. Sen benim Rezzak'ım, ben senin merzukum der ise Allah açtıkça açıyor, verdikçe veriyor. Ya çok şey mi ya? Tercih-i ilahiye saygı duyacaksın. Sahabe niye büyük sahabe? Sa'd İbni Ebi Vakkas. Duası muteberdir. Efendimiz ona duasının isabeti için dua etmiş. Ahir ömründe gözleri gitmiş Hazreti Sa'd'ın. Gözleri görmüyor. Millet demiş ki ya arkadaş sen herkese dua ediyorsun, senin duan kabul oluyor. Peygamber Efendimiz sana dua etmiş. Etsene kendin içinde bir duada gözün açılsın. Hazreti Allah'ın benim hakkımdaki takdiri benim kendim hakkındaki tercihimden bana daha sevimli geliyor. Madem Allah gözümü almayı murad etti, ben biraz da gözsüz kulluk yapacağım. İşte aşere-i mübeşşereye sokuyor. İşte cennetle müjdelenen onda. İşte at ya saat, anam babam sana feda olsun. Efendimiz ona söylüyor. Çok mu zor? Çok mu zevksiz? Çok mu zevksiz?
Bir efendi varmış, zengin, bir de bunun kölesi varmış. Kölesi hürmetkar, edepli. Bir gün şunu bir deneyeyim demiş, çok acı kavun ikram etmiş. O da ağzını şapurdada şapurdada o kavunu, acı kavunu tatlı gibi yemiş. Demiş ki ya bu kavun acı, sen bunu nasıl böyle tatlı tatlı yiyorsun? Efendim demiş, 40 yıldır demiş, o kadar çok tatlı kavununuzu yedim ki onların hatırına bu acıyı da tatlı gibi yerim demiş. Ya Allah Allah, Allah beni yoktan var etmiş. 40 yıldır yedirmiş, içirmiş, her şeyi ikram ve ihsan etmiş. Bir günde saçım azıcık dökülsün, ağarsın, gözüm azıcık az görsün. Ne olur? Ne olur? Şimdi bu rıza bakıştır, rıza makamıdır. Böyle baktığın zaman Hazreti Allah senden razı olur. Sen Hazreti Allah'tan her daim zaten razı olmaya mecbursun. Sahibimin takdiri. Şimdi bir yaprak tesadüfen düşmezken, bir yağmur tanesi tesadüfen düşmezken, semadan bir dolu tanesi tesadüfen düşmezken, bir yağmur, bir deniz dalgası tesadüfen olmazken, bir atom, elektron, nötron tesadüfen dönmezken, sen nasıl böbreğindeki taşın tesadüfen gelebildiğini düşünebilirsin? Sen nasıl dizlerindeki romatizma ağrısının tesadüfen gelebildiğini düşünürsün? Böyle bir şey var mı? Allah kara gecede, kara taşın üstündeki kara karıncanın yürüyüşünü görür, sesini işitir. Hadis kitaplarında geçer, ayetlerde geçer. Allah bize bir şey öğretiyor, bir şey gösteriyor. Kullarım ben biliyorum, ben yakınım. Benim bildiğimi bilin, itimat edin. Ebu Hureyre Hazretleri naklediyor, Efendimiz şöyle buyurdu. Hazreti Allah buyurdu ki, mümin kulumun dünya ehlinden sevdiği dostunu aldığım zaman ecrini ve sevabını Allah'tan beklerse karşılığı ancak cennettir. Şimdi bakın, Hazreti Allah ya mecbur değil bunu demeye. Ama şunu söylüyor. Kullarım bakın başınıza bazen sıkıntılar veririm. İmtihandır. Dünyada bir çark dönüyor. Sadece iyiler rızık yiyip de kötüler yemese Hazreti Ebu Bekir ile Ebu Cehil nasıl ayrılacak? Bir imtihan dünyası burası. Bir iptila dünyası burası. Sıkıntılar, belalar, musibetler gelecek, gelecek, geçecek, gelecek. Ama Hazreti Allah diyor ki bakın sevdiğim bir kulun, bir arkadaşın, asker arkadaşın, mahalle arkadaşın vefat etti. Çok da seviyordun. İsyan etmedin, ecrini Allah'tan umdun. Hazreti Allah diyor ki onun karşılığı cennettir. Neyin karşılığı cennettir? İsyan etmemenin. İsyan etmemenin.
Kedim öldü, kedim öldü, yak dünyayı, kedim öldü, kedim öldü. Lan yediren Allah'tı, içiren Allah'tı. Vücut ısısını temin eden Allah'tı. Gözünü gördüren, karanlıkta da gördüren Allah'tı. Fareleri bilmem neleri ona rızık olarak veren Allah'tı. Senin şefkatini müheyya edip gece gündüz etrafında pervane gibi dolaştıran Allah idi. Ömrünü hitama erdirdi. Şimdi muhyi Allah'tır, mümit de Allah'tır. Hayatı veren O'dur, alan da O'dur. Bırak da ne zaman nasıl alacağını o takdir edebilsin. Ama bak boşuna almıyor. Senin aleminde o kedi çok mu değerli kardeşim? İsyan etme. Karşılığını sağanak sağanak alırsın. Bir köpeği sulayanı Allah cennetine alıyorsa, en sevdiği köpeği ölen isyan etmezse Allah'a, onun karşılığı da elbette onun yüzünü güldürecek şekilde Allah tarafından verilecektir. Ya Hazreti Allah bunu vaat ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanlarında bu vaat oluyor. Nereden çıkıyor? Kötülük varsa, bir sıkıntı bela varsa, Allah rahmeti kerim cevat değil mi? O zaman bu kötülük varsa Allah yok. Ya böyle mantık olur mu? Hazreti Allah diyor ki takdir benimdir. Ben bir takdirde bulunuyorum. İsyan etmemeni bekliyorum. Bu tercihime saygı bekliyorum. Gösterirsen minnetin nispetinde Allah'ı ittiham etmemen karşılığında ebedi mükafatlar alacaksın. Ha, edersen et. Cennet, cehennem geniş. Kırılmış elle dövüşürsen elin daha çok kırılır. Kırılmış kalbin Allah'a meydan oku. Okudun sonra ne olacak? Dünyanın da ahiretin de yanacak. Yani imanımızın inkişafı için biraz gayret göstermemiz lazım. Saçımıza gösterdiğimiz ihtimamı, göbeğimize gösterdiğimiz ihtimamı, kazandığımız paraya gösterdiğimiz ihtimamı, sıktığımız parfüme, güzel kokuya gösterdiğimiz ihtimamı azıcık imanımıza gösterirsek isyan etmeyiz. İsyan etmeyiz. Sahabeler zor ve şiddetli bir imtihana tabi tutuldular. Tebük'te savaşa gidecekler. Hava sıcak, basık ve başka şeylerde sahabeler Efendimiz'e gelip şöyle söylüyorlar. Hazreti Musa'ya Etrafındakiler dediler ki semina ve asayna, işittik ve isyan ettik. Sen ve Rabbin gidin savaşın. Biz sana öyle demeyeceğiz. Semina ve atana. İşittik ve itaat ettik. Biz Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz. Biz sahabe-i güzidenin peşinden gideriz. Ehli sünnet vel cemaatiz. Bizim tavrımız nettir. Semina ve atana'dır. Semina ve asayna değildir. Tırnağının çatlamasında, parmağının kırılmasında, kedinin ölmesinde, çocuğunun olmamasında, işinin kesatında fark etmez. Semina ve atana. Tedbirini alırsın. Doktoruna gidersin. Ticaretini düzgün yapmaya çalışırsın. Beceremezsen başka bir işe geçersin. Ama isyan etmezsin. İsyan etmezsin, isyan etmem. İnşallah kısa bir ilahi aramız var. Birliklerimiz devam edecek efendim. Vesselam bize Hazreti Allah'ı tanıtır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize Allah'ın hangi amelimizden razı olduğunu, hangi amelimizden hoşnut olmadığını talim buyurur. Ve bizi sahabe hazretlerine benzemekliğimiz hususunda teşvik eder. Şimdi bir hadis okuyacağım. Ondan önce bir daha önce de naklettiğim bir asr-ı saadetten tabloyu takdim etmek arzu ediyorum. Uhud Harbi, Uhud. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öldü diye bir şaiya yayılır. Muhammed öldü. Şimdi bu şaiya yayılır dalga dalga. Medine'ye kadar gelir. Medine ile Uhud arası 8 kilometre. Bir iki isim beyan edilir. Ümmü Ümare en çok nakledilenlerdendir. Ümmü Ümare Hazretleri babası harpte şehit olmuş. Uhud'da babası şehit olmuş. Kocası şehit olmuş. Kardeşi şehit olmuş. Evladı şehit olmuş. 4 tane şehidi var. Şimdi koşarak geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öldü denilince onu görmeye geliyor. Ey Ümmü Ümare diyorlar. Bak baban burada. Neyleyeyim babayı? Ey ne Resulullah? Resulullah nerede? Biraz daha gider. Bak kocam burada. Neyleyeyim kocayı? Resulullah nerede? Kardeşim burada. Evladım burada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görünceye kadar durmaz. Resulullah nerede? Resulullah nerede? Bakın. Allah hakkı, Resulullah hakkı her şeyin önünde geliyor. Allah hakkı, Resulullah hakkı. Resulullah nerede? Resulullah nerede? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görür. Sonra şöyle der. Likülli musibetin ba'de zâlik celal ya Resulallah. Sen varsın ya. Sen varsın ya. Sen sağsın ya. Sema ile aramızda irtibat olarak sen başımızdasın ya. Bütün musibetler hız gelir.
Babasının ölmesi, kocasının ölmesi, çocuğunun ölmesi, kardeşinin ölmesi, benim kedimin ölmesinden az musibet midir? Likülli musibetin ba'de zalik. Celal ya Resulallah. Bu manayı al, yukarıya kaldır ve şöyle Cenab-ı Hakk'a teveccüh et. Likülli musibetin ba'de zalik. Celal ya Erhamer Rahimin. Celal ya Ekremel Ekremin. Celal ya Hakim, ya Alim, ya Rahim, ya Vedud, ya Hannan, ya Mennan. Sen varsın ya Allah'ım. Sen varsın ya Allah'ım. Varsın şu olmasın, varsın bu olmasın, varsın şu olmasın. Sen varsın ya, hepsi vız gelir. Likülli musibetin ba'de zalik. Celal ya Erhamer Rahimin. Senin varlığın devam ettikten sonra, senin varlığın ebedi olduktan sonra bunların hiçbirinin benim alemde bir kıymeti yoktur. Bunlar ancak beni sana yaklaştırır. Ayet, bir musibet geldiğinde mümin şöyle der: İnne lillah ve inne ileyhi raciun. Yahudiler Hazreti Ömer'e geliyorlar, diyorlar ki ey Ömer, eğer bu ayet bizim hakkımızda, Beni İsrail hakkında inseydi biz o günü bayram ilan ederdik. O müminlerin başına bir bela, bir musibet geldiğinde onlar şöyle derler: İnne lillah, biz Allah'ınız ve inne ileyhi raciun, yine ona döneceğiz. Allah kendine istinad ediyor. Kendine intisap ettiriyor. Mümini Allah kendine bağlıyor. Biz Allah'ınız. O zaman Allah'tan gelen başımın üstüne. Hoştur bana senden gelen. Ya gonca gül yahut diken, ya hilatü yahut kefen. Lütfun da hoş, kahrın da hoş. Hak dostu böyle söylemiş. Tarihe geçmiş. Bir hadis, onunla inşallah bitireceğiz. Ebu Said el-Hudri Hazretleri naklediyor. Efendimiz şöyle buyurdu. Sahih-i Buhari hadisi. Sahih-i Buhari Kur'an'dan sonraki en muteber İslami kaynaktır. Bir Müslümana yorgunluk, çok yorgunum, yorgunluk, ağrı, böbreğim ağrıyor. Anadolu tabiriyle böğrüm ağrıyor. Ağrı, kaygı. Ya işte şöyle bir sıkıntım var, endişem var. Acı, tasa, fenalık, hastalık, keder, hüzün, eza ve ruh sıkıntısından vücuduna bir diken batmasına varıncaya kadar herhangi bir musibet gelse. Bakın, boş yok, boş yok. Bir Müslümana herhangi bir musibet gelse, ne gelirse gelsin.
Buna karşılık Allahu Teala o Müslümanın günahlarını örter. Ya arkadaş, Allah seninle bir alışveriş yapıyor. Sana bir böbrek ağrısı veriyor. İsyan etmemeni bekliyor. Hele evliyanın sabır içinde minnettarane, memnunane bir yaklaşımları var. Bunu bana Allah verdi, bunu bana Allah verdi. Günahlarını örter. Bak, hadis Efendimiz diyor ki Allah kime hayır dilerse onu musibete uğratır. Ya Hazreti Allah kime hayır dilerse ona musibet verir diyor. Musibetin karşılığındaki mükafatı hiçbir şeyde alamazsın. Ha, imanımız zayıf olunca minicik musibet bizi perişan ediyor. Ya da hadiselerin Allah'la bağını kuramayınca hep böyle zevk alayım, hep zevk alayım hayatı yaşanır hale gelince, halbuki asıl zevk Allah'la bağ kurmaktır. Bir zamanlar bir zat kemik kanseri olmuş. Ağrıdan yerinde duramıyor, perişan dönüp duruyor. Ziyaretine giden ziyaretçilerine alim bir heyet şöyle demiş. Bazen demiş, o zaman şimdiki gibi ağrı kesiciler de yok. Ağrı o kadar şiddetleniyor, o kadar şiddetleniyor. Artık dayanacak halim kalmıyor, bayılacağım. İçimden şunu geçiriyorum. Bunu bana Allah verdi ve şu anda çektiğimi o görüyor. Bunu bana Allah verdi ve şu anda o çektiğimi görüyor. İsyan etmiyor. Birden diyor ayaklarından yukarıya doğru bir ılıklık geliyor. O ağrı benden kaldırılıp alınıyor. Ya Allah kuluna ne verdiğini bilmiyor. Hazreti Musa zamanında Hazreti Musa Tur Sina'ya Cenab-ı Hak'la görüşmeye giderken böyle bir kayalıkların kenarında ibadet eden bir adam. Hazreti Musa diyor ki ey Musa, gidince Hazreti Allah'a de ki filanca yerdeki kulunun senden bir talebi varmış. O talep ne oldu? Onu soruyor. De. Hazreti Musa olur diyor. Gidiyor. Görüşünce bunu da soruyor. Cenab-ı Hak diyor ki o kulumun duasını kabul ettim. Şimdi Hazreti Musa da memnun gelip haber vereyim diye bakıyor ki bir vahşi aslan adamı yiyor. Adamı parçalamış, aslan yiyor. Allah Allah. Hazreti Musa da hikmetini, vardır bir hikmeti diyor. Sonra Cenab-ı Hak'la tekrar görüşünce bunu soruyor. Allah'ım kulum böyle dedi, sen de talebini kabul ettim dedin ama gidince aslan parçalamış yiyordu. Ey Musa diyor, o kulum benden çok yüksek bir manevi makam istedi. O manevi makama çıkabilmesi için vahşi bir aslanın, hayvanın onu parçalaması gerekiyor. Ben onun talebini, duasını kabul ettim. Şimdi bakın, Dualarımızın ne olduğunu biz bilmiyoruz. O duanın gerçekleşmesi için ya ibadeti, gayreti, tebliği çok ciddi artırman lazım. Ya da bir musibet gelecek, sabredeceksin. Takdiri ilahi ama bunun arkasında Efendimiz diyor ki belayı musibeti istemeyin, bazen gelir alttan kalkamazsınız. Biz Cenab-ı Hak'tan hep hasene isteriz, hayır isteriz, kolaylık isteriz. Ama Allah da muhtardır yani. Tercih hakkı vardır. Tercihiyle, takdiriyle bizim iyiliğimiz için bir şey göndermişse isyan etmeyiz. Efendimiz Hazretlerinin İbrahim, evladı İbrahim vefat edince gözleri yaşarıyor. Ya Resulallah sen de mi diyorlar? Evet diyor. Ben de bir beşerim. Hüzünlenirim, ağlarım. Ayrılığımız ebedi olsaydı hüznümüz daha çok olurdu. Ama inşallah buluşacağız. Gözümüz akar ama ağzımızdan Allah'ın hoşuna gitmeyecek bir söz çıkartmayız. Çıkmaz. Cenab-ı Allah maddi manevi ikramlarını, ihsanlarını üzerimize artırsın. Bize ve memleketimize ve alem İslam'a ve insanlığa hayırlar, ikramlar, ihsan eylesin. İsyan eden değil, isyan eden değil, sabreden, iman eden, celalin içindeki cemali gören, musibetin içindeki rahmeti gören, kışın, karın çirkin, soğuk yüzü baharın çiçekleri için şarttır. Kışın kar çok olursa baharda çiçek çok olur. Bela, musibet, sıkıntılar gelir ama arkadan cennet alsa bir bahar gelir. Cenab-ı Allah o güzellikleri görmeyi, kendisini ittiham eden değil, iman eden, iltica eden, kendisine iltica eden kullarından olmayı bize inşallah ikram etsin. Allah'a emanet olun efendim.